Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere tarih kitaplarında birinci sırada yerini alan diyelim Çanakkale ilimiz Merkez Sanayi Sitesi'nin içerisinden sesleniyoruz sizlere. Geçmişten beri bu sektöre hizmet veren firmanın ikinci kuşak temsilcisi beyefendi Selçuk Gündoğdu yanımızda. Gündoğdu Otomotiv Fren Sistemlerindeyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Şimdi şahsınızı şöyle izleyicilerimize bir tanıtalım. Bu nasıl başladınız bu sektöre? Babadan gelen bir meslek herhalde.
Evet, doğrudur. Benim ismim Selçuk Gündoğdu.
Hı hı.
1984 Çanakkale doğumluyum.
Evet. Lise mezunusunuz.
Lise mezunuyum.
Tamam.
Meslek Lisesi Tesviye Bölümü mezunuyum.
Güzel. Babanızın yanında yetiştiniz herhalde değil mi burada?
İşletmemi babamdan devraldım.
Hı hı.
2010 senesinden beri ben çalıştırıyorum.
Güzel.
İş yerimiz Nisan 1985'ten beri, 35 yıldan beri açık aktif çalışmakta olup 2010 yılından beri hala hazırda da ben devam ettirmekteyim.
Aa, maşallah. Yani siz ikinci kuşak devam ediyorsunuz. Şimdi 85 diyorsunuz, 35 yıl dile kolay, ayakta kalmak kolay değil.
İkinci kuşaktayım.
Esnaflık adabı zordur. Siz bunu sağlamışsınız burada belli.
Evet.
Şimdi temel işiniz ne sizin burada asıl?
Bizim işimiz oto mekanik, yağ değişimi ve otofren servisi.
Hı hı. Güzel. Bunlar yaptığımız işler, doğru mu?
Evet.
Peki ağırlık büyük araç grupları değil mi? Çekici ve kamyon grubuna mı hitap ediyoruz?
Evet, kamyon ve çekici ve trailer grubunda hizmet vermekteyiz.
Trailer grubu. Güzel. Kaç metrekare bir yer bura?
Yaklaşık olarak 150 metrekare kapalı alanımız var.
Güzel.
Önünde 80 metrekare gibi bir açık alanımız var.
Bir alanımız mevcut.
Dükkanımız köşede.
Şöyle içeriği bir anlatsanıza.
Yan tarafımız mevcut.
Hemen girişte bir bantımız var orada. Orada neler yapıyoruz?
Şimdi bantımız var. O fren test cihazı
Hı hı.
muayeneye gidecek araçların veyahut da muayeneden fren değerlerinden kalmış %30'dan fazla değer sapmış araçların burada frenlerini tamir ettikten sonra tekrar muayene istasyonuna göndermeden önce kontrol amaçlı kullandığımız bir fren test cihazımız.
Evet. Hı hı. Tamam. Tamam, onu yapıyorsunuz. Başka neler var? Böyle içeride kullandığınız alet, edevat. Mesela burada bir cihazımız daha var hemen.
Kampana tornamız var burada. Kampana ve disk tornamız var. Araçların frenlerini ve balatalarını tamir ederken kampananın içinde eksantrik olmaması gerekiyor. Yani herhangi bir balans olmaması gerekiyor.
Hı. Evet.
Sürekli aynı çapta dönmesi gerekiyor.
Aynen, aynen.
Bunlar ısınma ve soğumaya karşı Gözle göremediğimiz şekilde esnediği için ve ovalleştiği için biz bunların içini bu makineyle düzeltiyoruz ve sorunsuz olarak dairesel şekilde yerine takıyoruz.
Evet. Güzel. Şimdi burada birçok da parçalar var. Burada değerlendirdiğiniz anladığım kadarıyla işinizle ilgili. Bunları nerelerden getirtiyorsunuz? Çalıştığınız sürekli firmalar mı var?
Tedarikçilerimiz var. İsim vereceğiz mi?
Tabii buyurun.
Motor yağlarımızı Yağpet'ten alıyoruz.
Hı hı.
Bursa Castrol bayisi.
Tamam.
Orijinal yedeklerimizi burada görmüş olduğunuz orijinal yedeklerimizi Seçkin Par firmasından tedarik ediyoruz.
Evet. Tamam. Siz bir de şimdi yeni bir anlaşma yaptınız. Siz dediniz biz ikinci kuşağız. Çağımızın gerektirdiği şekilde anlaşmalar yapmak lazım. Bir firmayla anlaşma yaptınız. Onu bir anlatır mısınız?
Evet.
Onu da eğitimlerini aldınız herhalde.
Şimdi şu şekilde fren sistemleri üzerine daha profesyonel hizmet vermek istediğimiz için Wabco firmasıyla bir anlaşma yaptık.
Hı hı.
Dünyanın en ileri gelen fren sistemlerinden bir tanesi Wabco markasıdır. Biz de Wabco markasıyla 2019 yılında bir anlaşma yaptık.
Evet. Tamam.
Wabco'nun trailer grubu Çanakkale yetkili fren servisi olduk.
Onu aldınız. Bununla ilgili gittiğiniz eğitimler, seminerlere katıldınız herhalde.
Evet. Intermobil firmasında 3 ayrı şekilde olmak üzere eğitimlerimizi aldık İstanbul'da.
Tamam.
Eğitimlerimizi aldık.
Hı hı.
Ve işimize başladık.
Seminerlere de gittiniz. İşinize baş.
Bu şekilde başladık.
Tamam. Peki. Şimdi o hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın.
Teşekkürler.
Şimdi biraz yaklaşın.
Buyurun.
Bu nedir şimdi? Bunları biraz izleyicilerimize anlatalım.
Şimdi bunun ismi Ekaselonit Melfi.
Yaptığınız işlerle ilgili özel iş çalışmalar galiba. Hı hı.
Çekicilerde, trailerlerde ve otobüslerde, yolcu taşıyan otobüslerde kullanılan elektromekanik havalı süspansiyon gruplarında kullanılan bir süspansiyon ventili.
Evet.
Bunların burada biz ayarını, kendi ventilinin tamirini, seviye sensörlerinin, yükseklik sensörlerinin ayarlarını ve kalibrasyonlarını yapabilmekteyiz.
Tamam. Ha, bunu yapabiliyoruz.
Bilgisayar diagnostik olarak kalibrasyonları yapabilmekteyiz.
Güzel.
Bunlar bilgisayardan elektronik olarak ayarlanıyor.
Hmm.
Fabrikanın vermiş olduğu değerlere göre aracın yol konumu, yolda gideceği, varsa eğer otobüs ise araç, engelli otobüs ise yana yatma özelliği var.
Hı hı.
Otobüsün işte sağ ön ve arka tekerleği olmak üzere iki tekerleği yana yatarak otobüsün sağ tarafının alçalması ve engelli vatandaşın daha rahat bir şekilde otobüse binebilmesi için tasarlanmış havalı süspansiyon sistemleri bunlar.
Ha, yap. Özel.
Biz bunların tamirini ve yedek parçasını satıyoruz.
Oo.
Tamirini de yapıyoruz ve diagnostik olarak ayarlamalarını da yapabiliyoruz.
Güzel. Peki. Şimdi burada diğer şu başlıkları konuşalım. Bu nedir?
Bu
Bunu da biraz anlatalım.
trailer fren ventili, elektronik EBS, Wabco EBS E ventili diye geçer ismi. Elektronik olarak Fren yapmasını sağlar. ABS bunun içinde bir fonksiyon olarak çalışır.
Hı hı.
Yani ABS, EBS elektronik fren sistemi demek.
Evet.
Trailerlerde bu tamamen sürücülerin güvenliğine dayalı olarak tasarlanmış bir üründür.
Hı hı. Hı hı.
Tüm amacı askeri şeyi yaralanma riskini, kaza riskini minimum düzeye indirmek için tasarlanmıştır.
Evet, evet, evet. Yapılmış özel bir çalışma anladığım kadarıyla.
Yan yattığı zaman mesela dorseniz birazcık eğildiği zaman siz hiç frene basmasanız dahi tek tekerlerin kendi kendine frene basarak dorseyi, aracın trailerini doğrultmak için tek tekerlere frene basarak
Hı hı. Hı hı. Evet.
basacak bir sistem içinde bulunmaktadır.
Tamam.
Buna da RSS deniyor. Yanal ivmelendirme sensörü var içinde.
Hı hı. Hı hı. Bu işe yarıyor. Doğru mu?
Evet.
Genel olarak anlattığınız şeyler, bunların hepsi temel olarak araçlarda bulunması gereken, aslında sürücülerin ve kullananın dışındaki kişilerin de sağlığı açısından gerekli şeyler anladığım kadarıyla.
Yani tabii ki zaten bunları geliştirmenin en büyük şeyi güvenlik. Tamamen güvenlik sistemlerinden dolayı bu şekilde bu sistemler bunun içinde mevcut.
Hı hı. Evet, evet. Temel olarak yapılması nedeni bu anladığım kadarıyla benim.
Evet.
Peki.
Ayrıyetten takip sistemi de buna birçok özellik ekleyebiliyorsunuz.
Hı hı. Bunu da anlatalım. Ha, buna özellikle.
Bunların ikisi aynı beyin.
İkisi aynı zaten.
Evet. Yalnızca bu sıfır. <clears throat> Bu benim yapmış olduğum bir beyin.
Ha, bunu siz mi yaptınız?
Bunu ben tamir ettim. Hazırladım.
Hmm.
Tamir takımını değiştirdim.
Geri dönüş.
Güzelce testini yaptım.
Hı hı.
Elektronik olarak da testini biz burada tezgahımızda yapabiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz.
Evet. Testini yaptık, hazırladık ve müşterimize sunmayı, bunu satmak için rafımıza koyduk.
Bekliyorum. Tamam.
Şimdi bu beyinlere birçok özellik ekleyebiliyorsunuz. İşte varsa lastik basıncı izleme sensörü ki yakıt tasarrufu sağlar. İşte telematik sistemleri ekleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl? Telematik ne demek?
Evet.
Telematik şu demek, uzaktan takip sistemi. Trailerinizi uzaktan cep telefonunuzdan takip edebiliyorsunuz.
Hmm. GPRS gibi bir şey.
Evet, varsa maddi değeri çok yüksek olan bir malzeme taşıyorsanız trailerinizde ve traileriniz kapalı ise arka kapağına elektronik kilit sistemi var ve siz cep telefonunuzdan şifresini girmeden açılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela buradan aldınız, yurt dışına malzeme göndereceksiniz, bir mal göndereceksiniz ve fiyatı çok yüksek ve sizden başka kimsenin açıp kapatmasını istemiyorsunuz.
Hmm. Evet. Tamam. Evet.
Buradan şoförünüzü aracınızı çıkartıyorsunuz. Aracınız adres noktasına geldiği anda size geldiğini bildiriyor veyahut da bildirmesine gerek yok. Görüyorsunuz ekrandan zaten.
Evet. Evet.
Şifresini girerek Trailer'ın arka kapağını açabiliyorsunuz. Bunların hepsini balat aşınmalarını vesaireleri, bunların hepsini bu sistemlerde
Kalem kalem bayağı bir işe yarıyor anladığım kadarıyla bu anlattığınız şey.
yapabiliyoruz.
Ama biz şimdi Türkiye'yi geziyoruz. Birçok röportajımız var bu sektörünüzle ilgili. Siz gayet detaylı, titiz bir şekilde bunları açık açık anlatıyorsunuz. Gayet de sağlıklı bilgileri şu anda izleyicilerimize ve bu sektörle ilgili hizmet yapan kişilere iletmiş olduk bunları. Peki, ben size bu işin kurucusu babanızın adı neydi?
Selim Gündoğdu.
Ona da teşekkür ederim. Sonuçta o başlatmış bu işi.
Evet.
Burada çalışan kadronuza başarılarınız daim olsun. Bu özel çalışmanızda yeni yaptığınız anlaşma markamızda da inşallah iyi noktalara taşıyacaksınız bu çalışmayı.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Merkez Çanakkale'den sanayi sitesinin içerisinden sesleniyoruz dedik. Gündoğdu Otomotiv Fren Sistemlerinden buranın ikinci kuşak firma sahibi Selçuk Gündoğdu'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.